Yeni bir A1 A2 parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimize ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. Money and happiness. Sam was very rich. He had a big house, fancy cars and a lot of money in the bank. But Sam was not happy. Every morning he woke up to his luxurious life, but something was missing. He spent his days making even more money, but it didn't bring him joy. One day, while taking a walk in a beautiful park, Sam met a little girl named Lily with her family. He saw how they cherished their time together, even with less money. Sam realized that money couldn't buy happiness. He decided to have a simple life, spend more time with loved ones, and enjoy the little things. As he did, his heart filled with happiness. Sam learned that happiness came from the heart, not from his bank account. Şimdi parçamızı açıklamalı olarak okuyalım. Money and happiness. Para ve mutluluk. Sam was very rich. Sam çok zengindi. He had a big house, fancy cars and a lot of money in the bank, but Sam was not happy. He had, onun vardı, a big house, büyük bir evi vardı, fancy cars, lüks arabaları vardı, and a lot of money, ve çok parası vardı, in the bank, bankada. But Sam was not happy. Fakat Sam mutlu değildi. Every morning he woke up to his luxurious life, but something was missing. Every morning, her sabah, he woke up, o uyanıyordu, to his luxurious life, onun lüks hayatına uyanıyordu. Luxurious, lüks demek, life, hayat. Lüks hayatına uyanıyordu. But something was missing. Fakat bir şey eksikti. He spent his days making even more money, but it didn't bring him joy. He spent his days, o günlerini harcadı. Spent burada harcamak demek. O günlerini harcadı. Making even more money, daha fazla para kazanmak için. Make money para kazanmak demektir. More daha fazla. Daha fazla para kazanmak için hatta, even hatta o günlerini harcadı. But it didn't bring him joy. Fakat bu durum ona bring getirmedi. Joy, mutluluk. Ona mutluluk getirmedi.
One day, while taking a walk in a beautiful park, Sam met a little girl named Lily with her family. One day, bir gün, while taking a walk, take a walk yürüyüş yapmak demek. While da yapıyorken demektir. Bir gün yürüyüş yapıyorken in a beautiful park, güzel bir parkta, Sam met a little girl. Sam tanıştı a little girl, küçük bir kızla. Named Lily, ismi Lily'ydi. With her family, ve ailesiyle birlikteydi. He saw how they cherished their time together, even with less money. He saw, o gördü ki, how, nasıl, they cherished their time, nasıl güzel zaman geçirdiklerini. Burada cherish, güzel zaman geçirmek anlamında düşünebiliriz. Together, birlikte. Even with less money, hatta daha az parayla. Sam realized that money couldn't buy happiness. Sam farkına vardı ki, realized that money couldn't buy, para satın alamazdı, happiness, mutluluğu. He decided to have a simple life, spend more time with loved ones and enjoy the little things. He decided to, o karar verdi, have a simple life, sade bir yaşam sürmeye ve spend more time, ve daha fazla zaman harcamaya, with loved ones, sevdikleriyle, and enjoy the little things, ve küçük şeylerin tadını çıkarmaya karar verdi. As he did, his heart filled with happiness. As he did, o böyle yapınca, his heart, onun kalbi, filled with, doldu, happiness, mutlulukla. Sam learned that happiness came from the heart, not from his bank account. Sam learned that, Sam şunu öğrendi ki, happiness, mutluluk, came from, geliyordu, the heart, kalpten geliyordu. Not from, den gelmiyordu, his bank account, banka hesabından gelmiyordu. Evet arkadaşlar, burada da açıklama olarak okumayı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi başlangıçta kendi tecrübelerimizde ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklaması olarak okuduk ve bir miktarını anladık. Bu anladıklarımızda eksik kalan yerleri ve yanlış olan yerleri düzeltmek için ben sizlere bir defa detaylı olarak açıklayarak okudum. Ve burada yeni kelimeler öğrendik, deyimsel ifadeler öğrendik ve beraberinde daha önce öğrenmiş olduğumuz gramer konuları pekiştirme imkanına sahip olduk. Şimdi tamamen bir parçaya hakim olduk. Şimdi bu öğrenmiş olduklarımızın daha kalıcı olmasını sağlamak ve pekiştirmek için bir kere daha açıklaması olarak okuyacağız ve çalışmadan maksimum verimi elde edeceğiz. Hadi başlayalım.
Money and Happiness. Sam was very rich. He had a big house, fancy cars, and a lot of money in the bank. But Sam was not happy. Every morning he woke up to his luxurious life, but something was missing. He spent his days making even more money, but it didn't bring him joy. One day, while taking a walk in a beautiful park, Sam met a little girl named Lily with her family. He saw how they cherished their time together, even with less money. Sam realized that money couldn't buy happiness. He decided to have a simple life, spend more time with loved ones, and enjoy the little things. As he did, his heart filled with happiness. Sam learned that happiness came from the heart, not from his bank account. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.